Biraz önce ifade ettiğim tüm bu on bir yıl içerisinde dünyanın takdirini kazanmış, insanlığa örnek bir ev sahipliği ve göç yönetimi ortaya koyduğumuz aşikardır.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Göç Kurulu toplantısına katıldı. Toplantıda konuşan Soylu, geri gönderme merkezlerinde yirmi binin üzerinde geri gönderilmeyi bekleyen kaçak göçmen var dedi.
Gelişmiş batılı ülkeler göç üreten coğrafyalarda vekalet savaşlarını körükleyen, Türkiye'nin insana, komşuya, geçmişe ve geleceğe sahip çıkması yine Batı tarafından kıskanılmıştır. Batı bu bölgeleri savaş cenderesine sokarken Türkiye insanların, mazlumların sığınacağı güvenli bölgeler oluşturmuştur.
Hayata geçirilen bu yatırımlar sayesinde Diyarbakır'da kırk bin vatandaşımız istihdam edildi. Ama ne diyoruz? Burası Diyarbakır. Bu rakamlar bu şehrin cevval insanına, sanayicisine yeterli gelmez.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Karacadağ Kalkınma Ajansı Toplu Açılış Töreni'nde konuştu. Varank, bizim için Batı neyse Doğu da odur dedi.
İşte bu yüzden seksen bir ilimizin tamamında büyük ve güçlü Türkiye'ye gidecek yolu temin etmek üzere çalışmalarımızı büyük bir gayretle sürdürüyoruz. Hedefimiz tüm şehirlerimizin en üst düzey katkısıyla gelecek kuşaklara daha müreffeh, daha yaşanabilir bir Türkiye bırakmak.
Yüzyılda yapılamayacak işleri son yirmi yıla sığdırdık. Şimdi de Türkiye'nin uydu ve uzay maratonunda önemli bir yeni gelişmeye daha tanıklık etmek için gün saymaktayız.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, on dört Haziran'da hizmete alınacak TÜRKSAT beş B uydusu ile ilgili basın açıklaması yaptı. Karaismailoğlu, TÜRKSAT beş B uydusunu on dört Haziran Salı günü hizmete alıyoruz dedi.
O gün Ankara'daki TürkSat Genel Merkezi'nde milletimizle, gençlerimizle birlikte bu anı saniyesi saniyesine takip ettik. Son yirmi yılda paylaştığımız sayısız tarihi güne bir yenisini daha ekledik. TürkSat beş B uydumuz beş aylık yolculuğun sonunda on yedi Mayıs'ta yörüngesine ulaştı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en büyük planlı tatbikatlarından Efes iki bin yirmi iki Birleşik Müşterek Fiili Atışlı Arazi Tatbikatı'nın seçkin gözlemci günü başladı. Seferihisar ilçesindeki Doğanbey Atışlı Tatbikat Bölgesi'nde gerçekleştirilen ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da izlemesi beklenen tatbikatın son günündeki faaliyetleri, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın yanı sıra ondan fazla ülkenin Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanları ile Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi takip ediyor.
Sayın Genel Başkan Yardımcım Seyit Torun, Mustafa Adıgüzel milletvekilimizi de buraya davet etmek istiyorum, il başkanımıza. elli yedinci Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin çok saygıdeğer Devlet Bakanı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, muhtarlar, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve kanaat önderleri buluşmasına katıldı. Kılıçdaroğlu, ayrışma ve kutuplaşma bir topluma huzur getirmez dedi.
Bu toplantı aynı zamanda oturup beraber bu ülkenin sorunlarını nasıl çözebiliriz toplantısıdır. Ve Türkiye öyle bir noktaya geldi ki değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, değerli kanaat önderleri, değerli sivil toplum örgütleri, meslek kuruluşlarının saygıdeğer başkanları, saygıdeğer muhtarlar. Öyle bir noktaya geldi ki toplum ayrışmaya ve kutuplaşmaya başladı.
Hatay'ın Arsuz ilçesinin Karaağaç mahallesinde bir firmaya ait antrepoda bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleriyle Orman Genel Müdürlüğü'nce helikopter sevk edildi. Yangını kontrol altına alma çalışmaları havadan ve karadan devam ediyor.
İkisi de güzel, dolu dolu bir e, serüven yaşadık. İki şampiyonluk elde ettik ve daha da sayısız şampiyonluklar ve derecelerimiz var.
Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu bünyesinde faaliyetlerini sürdüren golbol kadın milli takımı oyuncuları, Aralık ayında Portekiz'de yapılması planlanan Dünya Şampiyonası'ndan altın madalyayla dönmeyi hedefliyor. Milli oyuncu Berfin Altan, takımımız Dünya Şampiyonası'nda altın madalyayı kazanabilecek seviyede. Tüm arkadaşlarım motivasyonu ve özgüvenleri yerinde. Herkes dünya şampiyonu olmayı çok istiyor dedi.
İki yıldır golbol milli takımındayım.
E, takımımız Dünya Şampiyonası'na e, Sevda ablanın, kaptanımızın dediği gibi e, şimdi bile çıkın oynayın deseler şampiyonluğu getirebilecek bir seviyede. E, takımımızın motivasyonu, e, antrenmandaki azmi, hırsı, herkes dünya şampiyonu olmayı istiyor. E, golbol tarihinde e, dünya ikinciliği, dünya üçüncülüğü var ama sadece şampiyonluk yok. Biz bu yeni takımla, yeni kadroyla e, dünya şampiyonu olmayı istiyoruz. Bunu da tarihe yazmak istiyoruz.
Geriye doğru. Doğru. İki kol da çevrene doğru. Ortaya.
İstanbul'da katıldığı Kickboks Dünya Kupası'nda şampiyon olan on altı yaşındaki lise öğrencisi Kader Ödün, İtalya'da düzenlenecek Kickboks Dünya Şampiyonası'nda gözünü kürsüye dikti. Ödün, "Hocam altı yıldır bana emek veriyor. Başarılarımda ailemin, çevredekilerimin, geçtiğimiz yerlerdeki insanların, okul yönetimimizin çok büyük destekleri oldu" dedi.
Antrenörüm Murat Kızılkurt sayesinde geldim. Bana altı yıldır emek veriyor. Ee, gittiğimiz yerde de bize çok kişi çok destekte bulundu. Aynı zamanda okul müdürümüz Suat Vural sağ olsun, kendisi de çok destekte bulundu. Kalya'da bulunuyor. Ee, ben buraya hem sporumu hem de okulumu aynı anda yürütmek için yani buralara geldim. Ve başarılarımın hepsinin sayesinde, Murat Hoca sayesinde başardım bunları. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Onunla birlikte bu İtalya'daki maça katılmayı düşünüyoruz. İnşallah orada da şampiyon olacağız.
Ben o zaman kimseye şey kalmaz ki.
Benim şeyim yok. Ben yok, arkada seyrettim ben. Arada bir teknik bir şey olursa soruyordum.
Biz tabii burada çörek otunda dikkat etmemiz gereken şeyler var. İlk önce
Kilis'te çiftçilerin alternatif ürün olarak ektiği ve ekim alanı son beş yılda on kat artan çörek otundan beş bin ton rekolte bekleniyor. Tarımsal faaliyetler zeytin, üzüm, buğday, arpa, mısır ve biber gibi ürünlerin ekim alanlarıyla ön plana çıkan Kilis'te çiftçiler son yıllarda alternatif ürünlere yönelmeye başladı.
beş senedir Kilis genelinde aşağı yukarı her sene artarak bu sene elli bin dönümün üzerine çıkmış durumdayız. elli bin dönüm çörek otumuz, elli bin dönüm kişnişimiz, beş bin dönüm kimyonumuz e, şu anda ekili sahada.
zeytinlerin arasına.